Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber parkur yapacağız. Yusuf Kayra baş, çocuğum başlama. Steve. Ya başlamayın. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok büyük bir Luna Park'la karşınızdayız. Şimdi şöyle eşyamızı. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. İlk suda başlıyor arkadaşlar. Altın elbiseli. Ben sana panda diyeceğim. Şşt. Sana panda diyeceğim.
Tamam. Tamam.
Panda. Evet arkadaşlar, suda ilk başta Yusuf Kaya çocuğum ama panda çık panda.
Tamam.
Allah. Düştüm ben.
Panda çık. Panda ben çıktım. Hayır suda öldün. Hayır ölmediniz. Baştan başlayın.
Baştan mı? Orayı biraz zor yaptım. Allah! Ya görmüyorum ya.
Evet baştan başlayın. Evet lavlı yerler. Dah.
Yavrular ya bana sorun.
Dah. Dah. Evet ben buraya geldim seviyeye. Sizi bekliyorum. Beklemeyeyim en iyisi. En öne geçeyim. Çabuk.
Ya ben geldim ama ilk önce.
Yine düştüm bak.
Ya
Öleceğim ha, benim açlığım gidiyor.
ölürsen açlığında ölürsün.
Senin içine
Evet arkadaşlar, herkes tekneye binip yüzüp gelecek. Herkes ama botlarını alacak mecburi.
Bu ne ya?
Bu su beni çekiyor ama.
2 saattir yapamadım.
Suda mecburisin abi. Geleceğim.
Geliyor.
Altın elbiseli. Evet arkadaşlar, ben buna gireceğim. Evet.
Ben bineyim şuna.
Ben burada bekliyorum. Bana yerimi kaptım artık.
Kaan sıkıştı.
Ben de kaptım arkadaşlar.
Kim sıkıştı? O zaman yürüyerek gel. Panda.
Yok ben de öyle oldum. Pandacık.
Panda lütfen.
Yürüyeyim mi?
Evet yürüyerek gel panda.
Evet ben bile öyle yüzdüm.
Denizin zor zor bela.
Sen bile yüzemiyorsun panda.
Panda dışarıya suda yüzme panda.
Çünkü ben bir hayvanım.
Dışarıya çıkarak yüz. Evet herkes yerini alsın lütfen.
Öf ya.
Sude demire girme.
Evet arkadaşlar, şimdi herkes atlıyor aşağı.
Ana.
3, 2, 1 atladık.
Boşluk var.
Evet arkadaşlar, şimdi sandığımı açacağım. Herkes buraya çok güzel olacak. Evet arkadaşlar açalım. Ana hiçbir şey yokmuş.
Allah sonunda.
Abo!
Allah.
Anam arkadaşlar öldük arkadaşlar.
Suya girin suya suya. Ben suya
Evet arkadaşlar, çıktık. <laughs> Evet arkadaşlar, sağa kaldık bundan.
Arkadaşlar bende elmas altın var. Aldım.
Olamazsın baba senin.
Evet arkadaşlar, buraları kapatalım çabuk.
Seninki de patladı mı? Kaan.
Ne? Al, atla şunu.
Kaan da patladı. <laughs>
Evet arkadaşlar, videomuz bitiyor. Bu kısa bir videoydu. Evet arkadaşlar, bay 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 deyin.
Bay bay.